Artık sudan ucuz bir şey bu. Bir şey itiraf edeceğim. Ben Temu'daki masaj ürünlerinin bağımlısıyım. Ay, her yerim <laughs> ağrıyordu şu an. Bu, bunu videonun ortasında denemek hiç iyi olmadı.
Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl bizlere kutlu olsun. Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl sizlere kutlu olsun.
Doğru mu söyledim? Emin değilim. Merhaba, yepyeni bir ürün incelemesi videosuna daha hoş geldiniz. Yine sevgili Temu'dan gelen kuponla aldığım birbirinden ilginç ürünleri beraber inceleyeceğiz. Ve bu yılın son ürün incelemesi videosunu çekiyor olmaktan dolayı da mutluyum. Buraya taşınmadan önce Temu'nun benden haberi bile yoktu ve şu an her ay beraber böyle ürün incelemeleri yapıyoruz. Yıllar sonra ürün incelemesi videolarına geri dönmek beni gerçekten çok mutlu etti. Bir yandan da biraz overwhelmed oluyorum. Gelen ürün fazlalığı artık evde bunları nereye koyacağım düşüncesini bende uyandırıyor. O yüzden hakikaten işime yarayacak şeyleri daha çok seçmeye başladım. yüzde yüz olmasa da. Umuyorum iyisinizdir. Ben iyiyim, keyfim yerinde. Yeni yıla giriyoruz. Mutluyum, umutluyum, heyecanlıyım. E, aşırı beklentilerde bulunmuyorum ama yeni yıl vibe'ını seviyorum ya. Aşırı böyle beklenti yaratmadan e, iyisiyle kötüsüyle güzel bir yıl geçirelim istiyorum açıkçası. Çünkü hiçbir zaman o düşündüğümüz kadar muhteşem iyi bir şeye erişemiyoruz. E, çok da normal. Hayat böyle bir şey değil çünkü. O yüzden çok beklentilerimizi yükseltmediğimiz e, bir yıl olsun. Çünkü beklenti oluştukça insan daha çok hayal kırıklığına uğruyor diye düşünüyorum. Videoya başlamadan önce tabii ki burada göreceğiniz tüm ürünleri çok ciddi indirimlerle alma fırsatınız olduğunu hatırlatmak isterim. Kodumuzu buraya bırakıyorum. Bu kodu kullanarak Temu uygulamasının arama kısmına kodu girdiğinizde yüzde doksana varan indirimlerden faydalanabiliyorsunuz. Ancak bu indirimden faydalanabilmeniz için o hesabın ilk defa alışveriş yapıyor olması lazım. O yüzden bazen kod çalışmıyor gibi yorumlar geliyor. Onun sebebi muhtemelen sizin daha önce alışveriş yapmış olmanız olabilir. Yeni bir hesap açıp ilk defa alışveriş yaparsanız görmüş olduğunuz bu ürünleri buradaki kodu kullanarak indirimli bir şekilde alabilirsiniz. İlerleyen dakikalarda zaten ürünlerin kodlarını, fiyatlarını ve indirimli fiyatlarını sizinle paylaşıyor olacağım. Şimdi ürünlere geçmek istiyorum. İki poşet yine dolu dolu ürün var. Hepsini göstereceğim. Hemen beni eskiden takip edenlerin buna benzer bir ürünle benim İngiltere'de Hyde Park'ta lavaş dürüm olduğumu hatırlarsınız. Bu da yumurta şeklinde. Sunny Side Up, sevgili Duygu Özaslan'ın en sevdiği yumurta olan Sunny Side Up şeklinde bir yumurta battaniye. Oha, çok büyük. <gasps> Nasıl gözüküyor acaba şu an? Şöyle göstermek istiyorum. Çok güzel. Kumaş kalitesi harika, yumuşaklık çok güzel ve kocaman. Bunu böyle yere serip tepeden fotoğrafımın çekilmesini istiyorum şu an ama çok mümkün değil gibi. Şöyle daha net görmeniz için Size de göstereyim. Bir de ben de göreyim ya. Ya bir tık ütüye ihtiyacı var. Muhteşem ürün. Böyle saçma sapan şeyler sevenlere çok güzel bir yılbaşı hediyesi olabilecek bir ürün. Başka çeşitleri de vardı. Waffle'lar, waffle'lar bu arada ama ben yumurta tercih ettim. Bu ne diyeceksiniz? <laughs> Bunu unutmuştum aldığımı. Şöyle buraya tütsü koyduğunuz, buraya Palo Santo'nuzu koyduğunuz, buraya da mumunuzu koyduğunuz tatlış küçük bir tabak. Yine bence çok güzel bir hediye olabilecek bir ürün. Ben renklerini de çok sevdim. Çok da goldcu değilimdir ama böyle hafif bir altın yaldız dokunuşu benim hoşuma gitti. Heh, bir tane daha ıvır zıvır ürünü geldi. Açabilecek miyim ben bunu kırmadan? Bak buraya kadar kırılmadan gelmiş. Ben bunu burada kırmayayım şimdi. Bakınız. Bunu buraya böyle takıyorsunuz. Buradan bir tane tea light mumu yakıyorsunuz. Bunun içine de hafif suyla karıştırmanızı tavsiye ederim. Uçucu yağlar var ya çok güzel kokan. Onlardan koyuyorsunuz. Çünkü sadece yağ koyduğunuzda o dibinde kaldığında yapış yapış oluyor ve bu şeylerin yüzeyinde kalıyor. Artık ben bu işin <laughs> prosu olduğum için çok fazla bunlardan kullandım. Böyle tatlış bir e, buhurdanlık. Heh, kelimeyi buldum. Bir buhurdanlık bu. Bunu salona koymayı düşünüyorum. Bakın şimdi. Üf, şu koku, şu koku. Çin'den geldim diyor. Made in China diyor. Yine Çinlilerin gerçekten e, biz ne yapsak da bu insanların kafasını karıştırıp ya benim buna ihtiyacım var dedirtsek dediği, dedirteceği bir ürün. Doğru söylediğimi düşünüyorum iki tanesinden bir tanesinde. Bakın, tatile çıkacaksınız, seyahat edeceksiniz. Kablolarınızı toparlıyorsunuz ama hepsi bir yerde. Çantanın dibine girmiş, orada, burada. Biz artık İstanbul'a gidip geldiğimiz ve orada bir e, valizli göçebe gibi yaşadığımız için, göçebe demeyeyim de yani orada kalıcı değil, geçici olduğumuzu çok hissederek yaşadığımız için artık böyle travel e, ürünlerine çok ihtiyacımız oluyor. Şunu, bunu ne için yapmışlar onu tam anlamadım. Ha, böyle ulan çok mantıklı. Dur yapıp göstereceğim. Hani şöyle bölümleri de ayırabiliyorsunuz. Bu bir kablo çantası. İşte bilgisayar kablonuz olur, telefon şarjı olur, kameranızın bilmem nesi olur, ıvır kıvır böyle ne varsa bunun içine atıp çok rahatlıkla seyahat edebileceğiniz küçük bir çanta. Sevdim. Bu ne hocam? Ha dur tamam, ne olduğunu biliyorum. Ya buna çok özendim. Ne kadar e, yemek kitabı üzerinden yemek yapıyorsun diye bir sorun hiç yapmadım ama Şemsa Denizsel'in bir tane yemek kitabını aldım ve kitap çok güzel gerçekten. Daha sadece bakma fırsatı buldum ama içinden bir tarif yapmak istiyorum ama kitap kocaman ve kalın. O yüzden onu sürekli açmaya çalışmakla uğraşmamak için açıkçası böyle bir tane kitap koyma zımbırtısı aldım. Ahşap, çok tatlı, basit, kullanışlı diye düşünüyorum.
Deneyeceğiz bunu. Bu gerçekten tatlı olacağını ve salonda tatlı duracağını düşündüğüm bir ürün. Bu Instax'ta çıktı aldığınız küçük fotoğraflar var ya, onları asmanız için duvara böyle minnoş hasır ipli bir ürün. Burada yirmi iki tane olması lazım. yirmi iki fotoğraf asma şeyi var bunun, kapasitesi var. Bunu duvara asıp deneyeceğiz tabii ki. Minik minnoş maket bıçağımı almak isterim. Bunun anladım ne olduğunu. Bu benim monitörüm için stand. Ben yeni monitör aldım. Monitörüm patladı çünkü. Gerçek anlamda ekran gitti yani. Ve bu monitör de aşağı yukarı ayarlanmıyormuş. Ben ayarlanabilir olduğunu düşünmüştüm. Ama ayarlanmıyormuş ve böyle böyle çalışıyorum. Artık sırtım mırtım her yerim ağrıyor. otuzdan sonra minik minik ağrılar başlıyor. O yüzden hemen beni çözecek bir ürün aldım. Şöyle plexi mi diyorlar buna, akrilik mi diyorlar? Artık bilmiyorum. Siz görünce ha dersiniz. Üf! Ne kadar keyifli bir andı ya. Daha önceki videolarımı izlediyseniz bende bir de şöyle bir şey vardı. Biraz büyüğünü almışım ama olsun, önemli <laughs> değil. Yine de kullanıyorum. Şöyle bir klavye yükselticisi. Yine akrilik bu. Size bir şey söyleyeyim mi? Bak hayatım değişti şu andan itibaren. Artık daha yüksek. Bir de burası çatı ya. Hani aşırı yüksek bir şey de alamıyorsunuz. O yüzden biraz endişelenmiştim olacak mı diye. Tam oldu. Kameram mameram her şeyim çarpmadan tavana sığdı. Aşırı memnunum. Yani benim günümün sekiz saati burada geçtiği için benim oradaki ergonomik duruşum çok önemli. <laughs> O yüzden şu ana kadar beni en çok mutlu eden ürün bu saçma sapan akrilik şey oldu yani. Bir şey itiraf edeceğim. Ben e, Temu'daki masaj ürünlerinin bağımlısıyım galiba. Öyle düşünüyorum ve hissediyorum artık. En son videoda hatırlarsanız full body masaj aleti almıştım. Şimdi o masaj aleti güzel ama o boyun kısmı en çok işe yarayan tarafı. O böyle yumruk yumruk vur vur dönüyor ya, o çok güzeldi. Geri kalanı bir tık hakikaten Burakcan'ın o videoda söylediği gibi minibüste gidiyormuşsun <laughs> hissi veren bir titreşim. Ha, güzel, hafif ısı veriyor, hafif böyle bız bız yapıyor falan ama hani biz şöyle kullanmaya başladık o ürünü. Onun o kafa kısmı, boyun kısmı cırt cırt şeyle, e, fermuarlı çıkıyor. Biz o fermuarla onu çıkartıp belimize, sırtımıza, sağımıza, kıçımıza, başımıza onu koymaya başladık. Sonra ben dedim ki yani böyle olmaz. Ben kablosuz bir şey alsam acaba sağımıza, solumuza bunu yapsak nasıl olur diye düşündüm. Ve bu ürün geldi. İlk defa kablosuz bir masaj aleti deneyeceğim. Bakın burada göstergeler var. Geriye, ileriye, level'lar. Bu ne bilmiyorum. Bir saniye. Gılgamış destanı yazmışlar masaj aleti gönderirken. İngilizcesine bakalım. Şarj edilirken kullanılmazmış. Isı veren modu var, hız veren modu var, ileri geri yapan bir modu var ve açma kapama tuşu var. Gayet basit ve güzel. Ondan sonra okey.
Yeterli. Bunun seviyelerini ama ben keşfetmek isterim. Bir de size asıl bombayı göstereceğim. Böyle bir şey yapmışlar. Şuradan şöyle, bunu böyle kemer gibi buradan sıktım. Ters mi yaptım ya ben bunu? Ters yaptım tabii. Dur. Açamıyorum kendimi. Bunun içinde kilitli mi kaldım? Abi ben böyle şeyleri hiç beceremiyorum ya. otuz bir yaşına geldim. Demek ki bunun yaşla da bilgisi yok. Yani tamamen beceriksizlik. Bu ne abi? Kıçımda ters bir masaj <laughs> aletiyle geziyorum. <laughs> Masaj aleti twerk. Ya of. Dur neyse şöyle yapayım abi. Ha. Bak şimdi bunu böyle bağladın ya sırttan kendini. Bunu da böyle ellerine kakıyorsun. Ay. Aa. Ay her yerim <laughs> ağrıyordu şu an. Bu, bunu videonun ortasında denemek hiç iyi olmadı. Çok iyi. Bunu kapatıyorum. Yoksa videoya <laughs> devam edemeyeceğim. Bir kere bugüne kadar Çin'den gelen en iyi masaj aleti kalitesiyle ve işleviyle çok beğendim. Yani şuralarınızı gerçekten minik minik böyle eze eze rahatlatıyor. Kulunç bitirir bu, öyle söyleyeyim. Kablosuz olması inanılmaz iyi. Çünkü bu masaj, masaj aletlerinde istediğin gibi rahatlayamıyorsun. O kabloyla böyle bir noktada kesiliyor. Bir metre kablo falan koyuyorlar. O yüzden benim gibi bir Çin masaj aleti gurusuna <laughs> güvenmek isterseniz bunu kesinlikle almanızı tavsiye ederim. Şöyle bir, iki, üç tane yeri var yoğurdu. Bunu böyle sırtınıza kadar indirebilirsiniz. Çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yani kablosuz olduğu için çok rahat zaten. Acayip beğendim. Bu şu ana kadarki fav ürünüm oldu. Akrilik e, monitör standından sonra. Ya bu yani artık sudan ucuz bir şey bu. Magic Rubber, yani sihirli silgi gibi bir şey bu. Hollanda'daki sular acayip kireçli. O yüzden böyle bir e, magic silgi aldım. Bu kireç olan yerin üstüne sürdüğünüzde uzun bir süre o kireci yok edip üstüne su dökseniz falan bile kireç yapmamasını, o kireç lekesini yapmamasını sağlıyormuş. Benim bu küçücük silgiyi bütün duşakabine sürmem lazım <laughs> bu arada. Nasıl olacak bilmiyorum ama en azından bunu bir şeyde deneriz. E, muslukta deneriz diye düşünüyorum. Aa, dekoratif ışık. Bunu unuttuk. Yarın Christmas anasını satayım. Şimdi kumandalı böyle küçük küçük kar taneleri var üstünde. Bayağı da büyük bir şeye benziyor ya bu. Ucu U S B'li. Ben bunu bilerek tercih ettim bu arada. Büyükmüş ama nereye takacağımı hiçbir fikrim yok. Bakın. Ürün budur. Böyle pıs pıs hava sıktığınız, e, içi basınçlı, incecik tüplü ürünler vardır ya, kasanızı temizlerdiniz eskiden bilgisayarınızın, hala oyun e, bilgisayarı falan yapanlar varsa, kasa kullanıyorlarsa bilirler. İşte PlayStation içindeki havalandırma, laptopunuzun havalandırmasını falan temizlemek için kullanırsınız ama o biter. Ben şimdi bunun aletini aldım. U S B'li şarjlı e, hava basınç aleti. Bunu size göstermek istiyorum. Şöyle Başlıkları var. Bir tanesi bu. Bayağı incecik bir yere pıs pıs böyle atmanız için. Bayağı e, bir sürü başlığı var. Ya bununla arabanızı temizleyebilirsiniz, bilgisayarınızı temizleyebilirsiniz. Böyle dip köşe e, mesela şey çok iyi olur bence. Kurutma makinesi burada, o yüzden oraya bakıyorum. Kurutma makinesinin içindeki böyle o diplerde kalan şeyleri pıs pıs yapıp attırmak için bence çok iyi olabilir. Şöyle başlıkları var. İnce, uzun, kalın. Şöyle fırça başlığı var. Bu bence bilgisayarın böyle klavyesinin üstünü falan temizlemek için çok mantıklı olabilir. İndirimle çok uyguna geliyor bu arada bu ürünler. Yani normalde aşırı ucuz değil. Çünkü ben bir tık da düzgünlerini almayı tercih ettim açıkçası. Ama indirimli olacağı için çok daha uyguna gelecektir size de eğer böyle bir şeye ihtiyacınız varsa. Bunun şarjı yok ama anladığım kadarıyla şu an. Varmış. Oha! Bir şey diyeceğim, bu bayağı güçlü ve ben çok işe yarar. Yani sürekli o pıs pıs aldığınız şeye para vermek yerine bir tane ürün alıp ve bir sürü başlığıyla falan kullanıp aynı zamanda şarjlı kullanmak bence çok daha mantıklı. Bunu Erko takipçilerimin de ya da bu videoyu izleyen Erkoların da beğeneceğini düşünüyorum. Geç bile kaldım bu ürünü almak için, biliyor musunuz? Yani kışın ortasına geldik. Benim acil bu ürüne ihtiyacım vardı gerçekten. Üçüncü Type C kablo. Ben yemin ederim ne yapacağım bu kadar kabloyla bilmiyorum. Ben bunu yıllar önce yine başka bir Temu'ya benzeyen sitenin ürün incelemesi videosunda hatırlarsınız, incelemiştim. Bardak ısıtma aleti. üç derecesi var. Yani bir önceki çok tırttı ama bu gerçekten e, parasını hak eden bir ürüne benziyor. Puanı da yüksekti. Renkleri de vardı. Ben böyle gümüşünü tercih ettim. Bunu da mutlaka deniyor olacağız. Bunu arkaya koyar, e, dener, bardağımı koyar. Sizinle yorumlarımı paylaşırım. Ne bu? Hiç hatırlamıyorum ha. Tüp gibi bir şey. Allah Allah. Şimdi ben bir köpek annesiyim. Aa, ben bir köpek annesiyim de. Kız yanlış almışım. Kocaman almışım. Bunun yarısı kadarı olması gerekiyordu. Rulo. Tüy toplama rulosu ama <laughs> bu büyükmüş. Parçasını falan almış olabilir miyim bir ihtimal? Yo. Aa, bu beni çok üzdü. Ben bunu şöyle kessem ikiye ne olur ki? Bence hiçbir şey olmaz. Tamam ya, sıkıntı yok. İyi, okey. üç tane aldım yerine altı tane almış <laughs> olacağım. Bunu böyle ortadan kestiğimde bence normal bir ruloya e, sığar diye düşünüyorum. Yani bunu kullanmayı düşünecek miyiz? Emin de değilim ama bu ayak banyosu bitkisel karışımı gibi bir şey. Böyle küçük küçük çay poşetleri gibi, biraz daha büyüğünü düşünebilirsiniz. Çay poşetleri gibi poşetler var. İçinde bitkiler var ve ayağınızı sokunca rahatlıyormuş. Denemek için onlu bir paket aldım.
Şöyle bir şey. Aslında küçükmüş, çay paketi kadarmış gerçekten. <laughs> İçeriğinde ne yazıyor biliyor musunuz? Ginger, zencefil, safflower, Türkçesini bilmiyorum. Wormwood, yine Türkçesini bilmiyorum. et cetera. E T C ve benzeri yani Türkçe. Hani içeriklerinin sadece üç tanesini yazıp sonra ve daha bir sürü şey demeleri Candan Erçetin gibi beni birazcık gerdi. <laughs> Yalan söyleyemeyeceğim. Rahatsız hissederseniz hemen kullanmayı bırakın. Yaralı ya da şişik cilde kullanmayın demiş. Ben bunu önce bir parmağımı sokar, ondan <laughs> sonra yavaşça ayağımı sokarmışım gibi. Bu ürünün içeriğinin çok paylaşılmaması beni bir tık üzdü. Ama eğer videoyu editleyene kadar bunu denemiş olursam mutlaka yorumlarımı yazarım. Neyse ki onlu almışım. Çok böyle kırklısı yüzlüsü falan vardı, ondan almadım. Ama insanlar rahatlattığını söylüyordu yorumlarda da her yoruma da güvenecek miyiz yani, ondan emin değilim. Ya size bir şey söyleyeyim mi? Bakın çok uzun süredir gerçekten beklediğim ve ihtiyacım olan bir ürün. Mutfakta yemek yaparken kullandığınız o büyük plastiktir, ahşaptır, kaşığı, çatalı, bıçağı tutacak o tu- <laughs> tutacaklık. Nedir bunun Türkçesi? Hiçbir fikrim yok. İngilizcesini aratırken bile zaten acayip zorlandım. Şöyle kağıdını da çıkardım. Böyle burada yerleri de var. Artık işte spatulayı ayrı bilmem neyi ayrı yaparız ve dönüyor anladığım kadarıyla. Evet. Mis gibi, bunu hemen mutfağa koyarım ben şimdi. Last but not least mi? Bakayım. Evet. Sonuncu ürünümüz. Bunu gerçekten merak ediyorum. Acayip iyi gözüküyor. Ya, telefonunuz için bir lens seti. İçinde neler var? Hemen söylüyorum. yedi tane lens var bunun içinde. Bir tanesi iki yüz on derece fisheye, yani balık gözü. Bir tanesi yüz yirmi derece geniş açı. Bir tanesi yirmi beş çarpı makro. Bir tanesi iki nokta sıfır çarpı telefoto. Bir tanesi kaleidoskop. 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 Bence doğru söyledim. Hani böyle kaleidoskop <laughs> vardır ya, gözünüze böyle küçükken koyardık, böyle şekiller mekiller üçe beşe altıya bölünürdü. Onun filtresi var. Starburst lens diye bir şey var. Ne olduğunu bilmiyorum. Bence böyle minik minik parlaklıklar veriyor gibi. Hani ışıkları böyle şey yapıyor. Anladınız mı? Yıldız gibi yapıyor. Çok iyi anlatıyorum. Bir de C P L filter diyor. C P L'nin de ne olduğunu bilmiyorum. Bunların hepsini tek tek denemek için sabırsızlanıyorum sadece. Onu biliyorum yani. Acaba Burakcan gelince onun telefonunda mı denesem? Sonuçta on ikide on üç yani. Çok bir şey fark edeceğini zannetmiyorum. Bence onunkine deneyelim. Onunkine güzel olursa benimkinde daha da güzel olur belki diye düşünüyorum. Hemen kutusunu açıyorum. Okey, kompakt, güzel bir kutuda geliyor. Hmm.
Çok hoş. Bakınız lensler böyle. Artık telefonlar gerçekten kameraya döndü. Yani o yüzden böyle kullanmakta bir sıkıntı gerçekten görmüyorum. Mesela şimdi fişayı takayım ben buraya. Nasıl? Düşük bütçeli yeni müzik grubu klibi çekilebilecek bir açı olduğunu düşünüyorum. Bence çok iyi gözüküyor bu arada. Tam da oturttum mu ondan da emin değilim ama güzel. Etraftaki rezilliği de görmüş oldunuz böylece. <laughs> Bayağı tatlı, acayip sevdim. Ben bunu kesin çekimlerde falan kullanırım bu arada. Müthiş oldu bu. Diğer lensleri de mutlaka deneriz beraber. Şimdi gelin denememiz gereken ürünleri bir deneyelim, üstünden geçelim. Şimdi hemen bunu şöyle bir denemek istiyorum. Mesela şu biraz bence şey için büyük. Mesela böyle bir mumu koymaya çalışsam mumum buraya oturmaz. Bence o yüzden mum için değil. Bu böyle adaçayı falan gibi bir şey için diye düşünerek bunu da böyle koydum. Bir de buraya bir tane tütsü koyacağım. Bu tütsü biraz inceymiş. <laughs> Şöyle bir şeye benziyor. Bunun bir tık daha böyle bodur bir hali daha iyi olabilir sadece. Şimdi gelelim bu silgiye. Şöyle önce siliyorsunuz. Şuna bakın. Vallahi doğruymuş. Bak şu şuradaki lekeleri görüyorsunuz değil mi? Bak gitti. Bu ürün onaylanmıştır. Gel gelelim bu ürüne. Şurası inanılmaz kalabalık. Benim burayı bir ara düzenlemem lazım ama şu anki konumuz bu değil. Bu yine daha önce aldığım kaşık, çatal, bıçak, zımbırtı koyma şeyi. Bunu böyle buraya koysam bence bir şey olmaz. Şurayı da biraz rahatlatmak istiyorum çünkü acayip her şey üst üste. O yüzden bunun bize iyi gelip yaralarımızı saracağına emin gibiyim. Bakın böyle döndüre döndüre kullanabilirsiniz. Bu nasıl oldu bilmiyorum bu <laughs> arada. Sütlü mutfağın trileçe videosu gibi. <laughs> Acaba burada biz yedik mi bunu? <laughs> Eridi gitti mi? Emin değilim. Bu kitap tutacağını denemek istiyorum. Bir tık kitap kalın diye kendini öne attı ama en azından tutuyor. Yani <laughs> okey. Demek ki çok da büyük bir kitap için değilmiş bu ama şuradan tarifi en azından net bir şekilde okuyabileceğim bir görüntü veriyor bana. Evet, yaptım. Şöyle arkadaşlarımızla fotoğraflarımızı, özel günlerimizde çektiğimiz fotoğrafları falan basmıştık zaten makineden. Şu duvarın arkasında bir nemden dolayı bence bir sıkıntı var ama bizlik bir şey değil. Bir tık da onun üstüne bilerek denk getirdim ki hafif kapatsın diye açıkçası. Şurada da bir iki delik böyle gözüküyor. Ben çok sevdim. Çok tatlı oldu. Belki bunun etrafına şöyle minik bir ışık da takılabilir bu arada. Daha tatlı durabilir. Şu dünyanın en iyi aletlerinden bir tanesi olan ürünü de size göstermek istiyorum. Burada böyle timer'ı var. Bir saatlik kurabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Bunu kapatıp Böyle bastığınız zaman da modları açılıyor. Ben bunu kesin denemiş olurum. Video editleyene kadar yorumlarımı sizinle paylaşacağım. Şimdi tam videoda bahsettiğim yerde denemek istiyorum bunu. O da bakın bu makinenin böyle sağında solunda bak ışık da var. Ortalık bir hafif battı ama işe yarıyor mu? Yarıyor. Böyle bunların diplerinde kalan tozları, kirleri almak çok önemli oluyor. Sonra makine uzun süre böyle çalıştığında performansı kötü oluyor. Şu lensleri bir deneyelim. Böyle hafif bir ortalık blurlu gibi. Mert Demir'in kullanabileceği bir filtreye benziyor bu. Şimdi kaleidoskopuna bayıldım. Çok güzel fotoğraflarda, şeylerde kullanırsınız. Şimdi bakın normalde ön kameranın böyle olması lazım. Makro lensi takınca böyle yapıyor ama netlemiyor. O yüzden bunun çok bir işe yarayacağını zannetmiyorum makro lensin. Belki de ben beceremedim. Ya ön kamerada tam oturtamadım ama heh, böyle gözüküyor. Oha, bayağı tatlı gözüküyor bu arada. Hafif fishey'imsi bir şey de verdi. Bu fisheye zaten denemiştik ama yine de şöyle gösteriyorum. Ön kamerada da bayağı iyi oluyor. Geniş açıyı gösteriyorum şimdi. Oha, bu çok tertemiz bir görüntü veriyor ya, baksanıza. Oha, bayağı iyi ki bu on üç Pro yani. on üç Pro'nun ön kamerası. Şimdi bunu kaldırıyorum. Hop. Evet, ürünleri denedik, deneyimledik, gördük. Benim en çok beğendiğim şey o hava üfleyen alet oldu. Dip köşeye toz, kir bir şey çıkması gerekiyorsa ya da böyle bir bilgisayar elektronik temizliği yapılması gerekiyorsa mutlaka kullanacağım bir ürün. Akrilik stand hayatımı değiştirecek net. Onu zaten söyledim. O gerçekten benim çok işime yarayacak bir şey. Lensleri acayip beğendim. Lensler çok kullanışlı ve çok güzel ürünler. Böyle güzel içerikler çekmeyi falan seviyorsanız bence kullanabileceğiniz bir şey. Masaj aleti çok beğendim. Benim favorilerim bunlardı. Sizin favorileriniz hangileri oldu? Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Videoyu beğenir, yorum yazar ve kanalıma abone olursanız da beni çok mutlu edersiniz. yüz bin olacağım. Aşırı az kaldı ama bir türlü olamadım. iki bin yirmi beşte artık beni bir yüz K yaparsak ben de plaketli bir YouTuber olmayı çok isterim. Sizleri çok öpüyorum. Çok güzel bir sene diliyorum. Umuyorum bu sene bir öncekinden daha kolay geçer hepimiz için. Sizleri çok seviyorum. Sizleri çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.